Kim? Herkes birbirini, AKP başlattı bunu, FETÖ'yle suçluyor. Şimdi AKP ne yaptıysa FETÖ'yle birlikte yaptı. Yani ikisinin birbirinden çok fazla farkı yok. 15, Allah korusun 15 Temmuz darbesi başarılı olsa sabah akşam FETÖ'cüler AKP'yi bu şekilde suçlayacaklardı. Bu da ayağıma FETÖ değil AKP'liler sıktırmadı demek zorunda kalacak. Dünya değişecekti böyle.
Evet.
Şimdi her şeyi oraya bağlama. Halbuki ne yaptıysanız birlikte yaptınız. Yani bunun bir şeyi yok. Hepsine göz yumuldu. Önüne AKP açtı. Sonra AKP ile anlaşan FETÖ'cüler hapse girmedi, mallarına el konulmadı. Onlar FETÖ'yü satarak AKP'nin içinde devam ediyorlar işte. Fettah Tamince gibi bir yığın patronlar. Sayayım isim aşağıdan yukarıya kadar. Bu işin parasını veren, AKP'ye mali desteğini veren. Neden? Bu tarafta yer aldı. Bizim şimdi solcularda da şöyle bir salaklık oluştu. Evet, FETÖ komplolarıyla o Zekeriya vardı, savcı mavcı, Allah'ım yarabbim ne adamlar, ne günler yaşadık. Ona da Erdoğan kendi zırhlı aracını vermişti FETÖ savcısı. Herkesi içeri atan adama. Şimdi mesela bunları attılar içeri FETÖ kumpasıyla. AKP bunların hiçbirine ses çıkarmadı ki. Şimdi ben bunların içinde bir mecliste geçen gün yumruk yiyen Ahmet Şık'ı hakikaten şeyi buluyorum. Sıkı ve hala çizgisinden vazgeçmiyor. Ha meclisteki üslubunu kabul eder miyim, etmez miyim? Ona da saldırıyı kınadık ama meclisteki üslubunu da çok doğru bulmuyorum. Onu da söyleyeyim ama saldırı bambaşka bir şeydi. Ama sıkı durur. O çocuğun bir şeyi var. Ama Nedim Şener. Mesela geldiği noktaya bak. Nedim Şener'le birlikte yatanlar hapisten çıktıklarında Erdoğan'la AKP ile FETÖ kavga edip hepsi şunu yaptılar. FETÖ ile mücadele için AKP ile işbirliğine hazırız. Ya bunlar ne yaptıysa beraber yaptı. Bunu diyenlerin çoğu zamanla AKP tuzağının içine düştü. AKP'lileştiler, yandaşlaştılar vesaire. Ya bu ayrımı ta ilk günden beri yapamadılar. AKP de bu işi çok iyi götürdü. Sanki FETÖ onun imalatı değilmiş gibi herkesi FETÖ'cülükle suçlayarak olur olmaz, olur olmaz, KHK'larla herkesi atarak, FETÖ'cü diyerek solcuları bile işlerinden attılar, üniversitelerinden attılar, kamu görevlerinden attılar. Bu bir moda oldu. CHP'ye işte Kılıçdaroğlu bilmem ne muhalefet yapıyor. Bunlar FETÖ'cü. Kim muhalefet yapsa FETÖ'cü. Ya Allah'ın bunların <laughs> çoğunun din imanı bile yok. Bunları tarikat mensubu yapıyorlar. Yani çok enteresan bir sürece doğru girdik. Ve CHP'de Bundan kurtulmak için yani her şeyde FETÖ'ye yıkılma işine ağır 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 teşne oldu. Bu dili AKP'nin büyük bir başarıyla oluşturduğu iletişim diline CHP'de ve muhalefette de görüyoruz. Şimdi burada da böyle. Bu işi ne oldu? FETÖ. Ya bence hiç FETÖ'cüler METÖ'cüler uydurmadı ya bu işi. Bazı yeni yönetime Özgür Özel'e kızgın CHP'liler uydurdu bence.
Evet.
Onlardan çıktı bu iş ya. Ama onu dememek için, tamam mı? Bazı CHP'liler ederek bilmem ne bilmem ne dememek için FETÖ. Her şeyde FETÖ. Ya ne FETÖ'ymüş arkadaş bu. Yani FETÖ'nün bence cismi gitti, ismi kaldı. Bu şekilde yürüyor bu. Ha onlar yurt dışından böyle böyle yazarlar, ederler, çizerler, yurt dışındaki kaçak yapar onlar. Ama yani bunların temelinde <laughs> Özgür Özel'e gıcık CHP'lerin muhalifleri yattığı düşünüyorum ben. Ya Abdurrahman Dilipak ilk attı bu şeyleri ortaya falan. İlk yani önemli isim olarak. Ya Abdurrahman Dilipak FETÖ'cü mü? Milli görüşçü. Ama namusu da milli görüşçüdür. Bakma yani şey parada, pulda, hırsızlıkta olmaz gözü. AKP'yi de eleştirir yeri geldiğince ihtişamından ötürü. Hakikaten namuslu İslamcılardan biridir ama sıkı da İslamcıdır. Anti de FETÖ'cüdür. Bu FETÖ'cülerin Abdurrahman Dilipak'ı da o zaman FETÖ'cü yapacağız. Onu da FETÖ'cü yapacağız. Bu ayak işinde de herkes FETÖ'cü. Oh, o kadar kolay ki ya. At. FETÖ diyorsun, kurtul. FETÖ diyorsun, kurtul. Ya bunları da şöyle bir şeyle söylüyorum. AKP ile FETÖ kavga ettiğinde bir aradan bir süre geçti. Bir telefonum çaldı. İstanbul'da Cumhuriyet Savcısı beni aradı. Efendim ifade için şey yapacağız. Ne? İşte sizin hakkınızda bu FETÖ döneminde, Zekeriya Öz döneminde açılmış gizli bir soruşturma var. Eğer bu AKP ile FETÖ kavga etmeseydi de beni de FETÖ içeri atacakmış. Bir grup gazeteciyle birlikte. Şimdi diğerlerinin isimlerini saymayayım. Hatta biri de bizim bu Murat Ongun, o kadarını söyleyeyim. Yani Murat falan biraz benimle birlikte çalıştı bu hayatta. Benimle beraber başladı televizyonculuğa falan. Böyle birkaç isim daha. Nereden? O da TV davasına yapıştırıyorlar. Oradan herkesi attılar ya içeri. Ahmet Şık'ı da, Nedim Şener'i de bilmem neyi de falan. İkinci turu onlar. İşte dedi biz bu dava dedi FETÖ düzmecesi, bunu kapatmaya karar verdik dedi savcı. Gittim yanına İstanbul Adliyesi'ne. Dedi yani dedi bunu biz kapatacağız. İşte baktım telefonları çıkardı. Ben kimle konuşmuşum? Mehmet Tezkan'la. Turan Çömez'le. Turan o sıralar İngiltere'de. Eski arkadaşım Tayyip Bey'in özel kalemliğinden tanıyorum Turan'ı. Çok iyi arkadaşımdır. Günümüzde İYİ Parti'nin grup başkanı.
Vesaire. İşte onunla eşim, dostum, kardeşim, kızım, herkesin telefonlarını dinlemişler. Benim konuştuğum vesaire. Hiçbir şey de yok. Ne olacak benim telefon konuşmalarımda? Takibi almışlar. Ve bir daha operasyon olsa içeri atacaklar. Yani FETÖ kalsa ben bir Ergenekon'dan da yatacaktım. Kavga etmeseler falan. Dedi bunu işte dedi böyle böyle bunu kapatıyoruz bu soruşturmayı dedi. Bunların şeyi üç kağıdı kumpası bunlar dedi. İşte dedi siz de dedi FETÖ'den şikayetçi musunuz, olur musunuz dedi. Ben de o zaman Halk TV'nin falan başında olabilirim. Hatırlamıyorum. Dedim ki yani ben niye şikayetçi olayım ki dedim. Ne yaptılarsa Sayın Savcım AKP ile FETÖ birlikte yaptı. Beni de bu takip edildiğinde sadece FETÖ yapmadı bunu. AKP'nin onayıyla bilgisiyle yaptı dedim. Ve dedim eğer şikayetçi olacaksam ben ikisinden birlikte şikayetçi olmak istiyorum dedim. Hem AKP'den hem FETÖ'den dedim. Beraber yaptılar dedim. Bunların düştüğü hataya düşmedim. Her boku FETÖ'ye bağlıyorlar. Her şeyi bunlar birlikte yaptı arkadaş ne yaptıysa. Hala öyle. O da dedim ikisinden birlikte suçluyum. Siz de burada Cumhuriyet Savcısınız. Şimdi AKP için de aynı şeyi söylersen bunu da ifade sizin için zor olabilir dedim ama benim için eğer suç duyurusunda bulunacaksam ikisi hakkında bulunmak istiyorum dedim. Baktı bana, ya doğru söylüyor. O beni de dedi zora sokar dedi. Tamam mı savcı? Yani beni kullanmak istiyor orada. FETÖ ile ilgili ben solcu, muhalif, işte CHP yakın falan bir gazeteciyim ya. FETÖ ile ilgili beni kullanmak istiyor. Yani ona sen de şikayetçi ol, sen de. Ulan beraber yaptınız. İşte bu Nedim Şenerlerin bilmem nelerin düştüğü hataya düşmedi. Bunların hepsi hapisten çıktı. FETÖ'ye karşı AKP ile işbirliğine hazırız. İlk günden karşı çıktım. Sonra şey yaptı. Dedi zaten dedi kamu davası açılacak FETÖ ile ilgili, bu soruşturmalarla ilgili, Zekeriya Öz'le ilgili falan. Gerek yok o zaman dediğiniz gibi yapalım, doğru söylüyorsunuz dedi. İyi dedim, eyvallah. Yani ilkeli durdum. Yoksa böyle ya at FETÖ'nün üzerine kurtar. At FETÖ. FETÖ beni içeri atacak. Sonra o Zekeriya Öz denilen <laughs> savcı bozuntusu yurt dışına kaçtı. Ben kaybolmuş nereden gitse. Ben mesela eleştiriyorum zaman zaman AKP ile ilgili tweet atıyorum falan. Bir baktım o beni içeri atmak isteyen savcı benim tweetlerimi beğeniyor. Engelledim. Adama bak, beni bir ay önce içeri atacak. Bir ay sonra bunlar AKP ile kavga ettiği için ben de muhalif olduğum için bakıyor bir tweet beğeniyor. Sonra da kesildi arkası. Neyse. Ya bu öyle bir dünya. İlkeli olacaksın. Dün öyle, bugün böyle falan. Yok öyle bir dünya. Şimdi bunlar da böyle. FETÖ'cülerin yalanı diyor Özgür Özel. Klişe. Klişe. Ne FETÖ'cülerin yalanı? Sana gıcık CHP'lilerin yalanı.
Ben de doğru söylemekten bıkmayacağım yani bu ülkede. Özgür Özel'e gıcık CHP'lilerin yalanı bu. Nerede FETÖ'cüler bilecek? Nereden duyacak onun ayağını ayağını? CHP'liler duyuyor, onu duyuyor. 10 gündür bu ortada yok. Niye diye bakıyorlar bizim genel başkan. O onu diyor ayağını yaptı diyor. Kırmış diyor. Onu bile öğrenemiyorlar 9 gün. O zaman Veli vurdu. Veli de ikinci başkan gibi falan. Ya böyle palavra üzerine kurulu bir ülke. Koskoca CHP'de genel başkan da aynı AKP'nin dümenin suyuna girmiş, oradan gidiyor. Allah FETÖ'nün belasını versin. Her konuda versin. Her konuda versin belasını. Hepsinin belasını versin. Bu ülkeye yaptıkları, verdikleri zararın haddi hesabı yok. AKP'ye de zarar verdiler. Ayrı hikaye. Ama ne yaptılarsa onu birlikte açtılar. Dümen suyuna girmişler. FETÖ, FETÖ. Lan bitti FETÖ gitti ya. Bir de tutturmuşlar PKK. Aynı şey PKK ile FETÖ. Hep bir düşman yaratılıyor. Bu eski AKP öncesi devlet de böyleydi. Hep bir düşman yaratılıyor. Onun üzerinden kutuplaşma yaratılıyor. Onun üzerinden rakiplerinin gelmesi, etmesi engelleniyor. Aynı hikaye sürüyor. PKK'nın bile terörü neredeyse bitti bitecek. Öbür tarafta kendini Suriye'ye hapsetti. İşte son seçimlerde gördün. Kılıçdaroğlu'nu PKK'ya bağladılar, montajla, şununla bununla.
Evet.
Ya çok şükür ki içeride PKK terörü bayağı bitti. Biz bunu sınır ötesine taşıdık bu işi. PKK da orada döndü. Suriye'de bir devlet kurma işlerine girdi. Ve bence artık sonu geldi. PKK'nın da sonu geldi. Ama bizimkiler lafla PKK'yı yaşatmakta kararlılar. FETÖ'yü lafla yaşatmakta kararlılar. Bunlar öldü gitti bitti. Bunları artık daha yaşatmanın zamanı değil. Konuşarak <laughs> bunlara anlamlar yükleyerek bunların kuvvetli kalması sağlanıyor.
Evet.
Hala bu noktaya, bu mantaliteye gelemedi. Buna çok üzülüyorum.